Adobe Illustrator başlangıç derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Corel'e göre Illustrator daha çok gelişmiş diyebilirim. Özellikle araçlar bakımında şöyle bir arayüzüne baktığınızda birçok araç göreceksiniz. Eğer Photoshop biliyorsanız az çok ya da başka tarz Fireworks tarzı ya da Adobe'un dergi tasarımları için yaptığı programları kullanıyorsanız mantık aynıdır arkadaşlar. Araçların kullanımı genellikle aynıdır. Uzun süre Photoshop kullandığım için ya da eğer Photoshop tarzı program kullanıyorsanız Adobe bünyesi altında bu araçları kullanmak daha kolay olacaktır. Evet, Adobe Illustrator genellikle web arayüzünde kullanılır. Grafiksel çalışmalar yapılır. Bizim vektör dediğimiz, yani çizim dediğimiz çalışmalar. Vektör dediğimiz olay nedir? Photoshop'la Illustrator'ın ya da grafikle vektörün farkı nedir? Grafik dediğimiz olay piksellerden oluşur arkadaşlar. Herhangi bir büyütmede ya da küçültmede, özellikle büyütmede bozukluklar oluşur grafik çalışmalarında. Neden? Çünkü grafiklerde piksellerden oluşur. Örnek olarak 5 piksellik bir alan düşünün. Bir renk geçişi var. Siz bunu 1000 piksele çıkardığınızda aradaki piksellerde mutlaka bir kayma olacaktır. Düzelme olamayacaktır. Onun için grafik alanında çalışmak ve dosyaları büyütmek biraz sorun olacaktır. Evet. Peki vektörel dediğimiz, yani çizim olarak dediğimiz olay nedir? Burada çizim olarak dediğimiz olay, bir çizim düşünün. Renk vermişsiniz. Bunu istediğiniz şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Burada pikselleşme yoktur. Bir çizgi halinde genellikle tek bir piksel düşünün. Ve piksellerin alt alta sıralandığını düşünün. Bunun için vektörel çalışmalarda büyütme, genişletme, değiştirme oldukça kolay oluyor. Fakat grafik çalışmalarında öyle olmuyor. CMYK ve RGB renklerinde çalışma, bir pencere açıldığında, başlangıç, yeni özellikler, kaynaklar. Ve bakın bir internet sitesi açmışlar. Design Adobe TV olarak. Eğitimler, aydınlatma gibi tarz şeyler var. Burada gördüğünüz gibi web doküman, CMYK, RGB çalışmaları, video film dokümanları olacak. Biz başlangıç olarak her zamanki bakın araçlar bölümlenmiş. Bu bölümleri tek tek anlatacağız. Araçları kavramamız oldukça iyi olacaktır. Ondan sonra da yanda gördüğünüz bu araçları nelere yaradığını ve müsbet menülerini anlatarak yavaş yavaş Illustrator'a giriş yapacağız arkadaşlar. İleriki derslerde görüşmek üzere.